Mutlu günler sevgili izleyiciler. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Evet, bugün e, ekonomi kurmaylarından açıklamalar var. Hem Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'dan hem de Mehmet Şimşek'ten açıklamalar geldi. Onlara bakacağız. Tabii küresele de bakacağız. Amerika'da neler oluyor? E, baktığımızda Amerikan on yıllıkları on altı yılın zirvesinde. E, bunun bize yansımaları ne olacak? Hepsini konuşacağız. Murat Bey de karşımızda. Merhaba Murat Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili Ebru. Hadi konuşalım.
Hadi konuşalım. on ikinci Kalkınma Planı görüşmeleri dahilinde Cevdet Yılmaz açıklamalar yaptı. Hem kur korumalıya değindi. E, finansal piyasalarda istikrarsızlığa yol açmadan e, K K M'den e, çıkış süreci devam edecek. Bankacılık sistemi de e, çözülen kaynağı T L cinsi mevduata yönlendiriyor ve buna da devam edecek dedi. E, bir de kur hedefiyle ilgili e, açıklama yaptı ama dilerseniz önce bu K K M'yi biz çok fazla konuştuk, kur korumalıyı. E, siz aslında e, neler olabileceğini çok önceden anlattınız. İlk günden beri konuşuyoruz. Ne diyeceksiniz bu açıklama için? Böyle başlayalım.
Şimdi e, lafla peynir gemisi yürümez demiş atalarımız. K K M'den çıkıp e, bunun finansal piyasalarda bir dalgalanma yaratmadan rutine dönmesi mümkün değildir. Bunu hiçbir güç başaramaz. E, K K M'de dövize park eden paranın Türk lirasına geçmesi de mümkün değildir. Hoca nereden biliyorsun diyeceksin. E, insanın önünde görülemeyen belirsiz bir enflasyon süreci varken, öngörülemeyen belirsiz bir enflasyon süreci varken parasını akıbetini meçhul bırakacak bir iş yapması rasyonel akla sığmaz. Dolayısıyla insanlar niye e, Türk lirasına geçsinler şimdi? Bir birikimim var, bankada yatıyor. E kimse mazoşist değil yani sabah kalkıp da oh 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 ne güzel bugün de paramın yüzde biri gitti diye kimse sevinmez. İnsanlar aa, param bugün yüzde yarım, yüzde bir, yüzde iki değer kazanmış veya değerini korumuş diye bakmak ister. Para sahibi adam akıllıdır hep ve öyle kolay kolay da kandırılamaz. Çünkü kandırılabiliyor olsaydı para sahibi olamazdı. Biri şimdiye kadar elinden almış olurdu. O yüzden e, bu laflarla bu iş çözülmez. Yani K K M'den çıkan kişiler Türk lirasına dönmez. Türk lirasına dönmesinin tek bir yolu vardır. Enflasyona endeksli, enflasyon üzerinde getiri getirecek süper bonolar vesaire çıkarman gerekir.
Evet.
Fakat orada da enflasyonu doğru ölçeceğine insanları inandırman gerekir. Yani sen süper bono çıkardın, enflasyon artı on puan faiz dedin. Sonra enflasyonu TÜİK bugün açıkladığı gibi açıkladı. E adamın parası deve oldu. Yarısı gitti. Enflasyon yüzde yüz otuz iken sen yüzde otuz enflasyon açıkladın. Ne olacak adamın parası? Dolayısıyla e, K K M'den çıkışın birinci şartı, olmazsa olmazı güven yaratan bir ekonomi yönetimidir. Bir kere bunun tesis edilmesi lazım. Öyle pamuk ipliğine bağlı bir adamın iki dudağı arasında çıkan sözlerle kaderi belirlenen bürokratların, atanmış bürokratların sözüyle kimse hareket etmez. Parasını şey yapmaz. K K M'yi sona erdirebilirsin, erdirebilirsin. Zaten mantıksız bir şeydir. Ben ilk başından beri söylüyorum. Yani açsınlar eski videolara baksınlar, hiç farklı bir şey söylemedim. Yani K K M yapmanın tek bir şeyi vardır. Türk lirasının değer kazanacağı, dövizin değer kaybetmeyeceği. O da e, bir de oradan da faizi düşeceksin. Yani kimse ona girmez. Dolayısıyla K K M yapacak olanlar e, zaten eğer Türk lirasının değer kazanacağını varsayıyorsa adam gider e, bu parayı vadeli, yüksek, daha yüksek faiz alır, vadeli Türk lirası mevduat yapar. Yok, dövizin değer kazanacağını düşünüyorsa vadeli döviz mevduatı yapar.
Evet.
Yani adamın, ya bir insanın böyle finansal okuryazarlığı yeterli olan bir insan K K M'ye yönelmesi ancak işte böyle herhangi bir bedel ödemeden bir future option, riski sıfırlama gibi bir şey olabilir. Onda bir anlamı yok yani, çünkü ortada büyük bir risk yok.
Evet.
Netekim dediğimiz oldu. Bunun maliyeti şeye çok büyük yük bindirdi kamuya ve şimdi bundan çıkmaya çalışıyorlar ama bataklığa girmek kolaydır. Bataklıktan çıkmak zordur hep.
Evet.
Yani, bunu filmlerde falan görürsün. Adam cumburlop bataklığa düşer, boğazına kadar batar ama ondan sonra çıkmak için debelendikçe daha da batar.
Evet.
Bataklıktan çıkmanın bir tek yolu vardır. Bir yardım eli uzatılması, biri bir dal uzatacak, bir ip atacak filan. E o ip de dünyada olsa olsa I M F olur sadece. Başka böyle bir güç yok. Yani Türkiye'deki bu K K M belasını savuşturacak, büyük problem yaratmadan savuşturacak başka bir güç yok.
Evet.
Ya şimdi lütfen kimse şunu demesin, hoca sen I M F'i öneriyorsun filan. Yok kardeşim, ben I M F, I M F'i önermiyorum. Ben kimseyi de savunmuyorum. Ben bütün uyarılarımıza rağmen, girmeyin bu bataklığa dediğimize rağmen bataklığa girdiklerini, buradan tek başlarına çıkamayacaklarını, eninde sonunda I M F'e kapısını çalmak zorunda kalacaklarını söylüyorum. Zaten de çalıyorlar zaten. Ee, işte. Ama e, karşı taraf kapıyı açmıyor henüz.
Peki gelelim Cevdet Yılmaz'ın e, kur hedefi ve tahminlerine ilişkin yaptığı açıklamaya. Kurda herhangi bir hedef ve tahmin olmadığını söyledi. Serbest kur rejimimiz var dedi. E, son dönemlerde önemli hareketlilik oldu ama önümüzdeki dönemde böyle hareketlilik beklemiyoruz dedi. E, peki Yani bu şu demek mi oluyor? Yani önümüzdeki dönemde böyle hareketlilik beklemiyoruz. Biz doları baskılamaya devam edeceğiz demek mi istiyorlar? Bir de e, işte küresele baktığımızda Amerika'daki e, on yıllık tahvil faizi on altı yılın zirvesinde en yüksek faizi veriyorlar. İşte BlackRock açıkladı. Amerika'da faiz arttırmak zorunda kalacak. Dedi ki yine bir faiz artırımı var. E böyle olduğu zaman bizim dolara ulaşmamız e, biraz daha zorlaşmayacak mı? Bu kadar zorlaşmışken kurları tutmak biraz daha zor olmayacak mı? Ne dersiniz?
Şimdi e, yani hatırlıyor musun? Nurettin Nebati'nin bir sözü vardı. Kurun daha gidebileceği bir yer yok demişti. Aradan herhalde daha bir sene geçmedi. Yani seçimlerden önceydi. İşte gideceği yere kadar gitti falan filan demişti. E, ne oldu? Dolayısıyla Cevdet Yılmaz'ın bu sözünü ciddiye almamızın da bir nedeni yok. Şimdi kurun bir yere gitmesi enflasyonla bağlıdır. E kardeşim senin enflasyonun kontrolsüzce yükseliyor. Enflasyonun yükselmesini engelleyecek önlemler de ortada yok. Enflasyonun yükselmesini önleyecek önlemlere destek olacak dış kaynak da ortada yok. E sen enflasyonu engelleyemeyeceksin ama kurların yükselmesini engelleyeceksin. O da mümkün değil. Bu sefer dış ticaret açığın artıyor. Yapsam bile yani yapabilsem bile. Dolayısıyla bu sözler e, wishful thinking, yani böyle biraz polyanacılık oynamak, halkı kandırmak, aman siz dövize yönelmeyin, işte mala yönelmeyin, Türk lirasına gidin yatırın, bak her şey iyi yolunda gidecek diye. Ama bizim halkımızın e, karnı tok böyle laflara. E, halkımız yapacağını iyi bilir. O yüzden de işte parasını götürüyor, dövize altına yatırıyor veya emtiaya yatırıyor parası olanlar. E, çok parası olanlar işte şeye giriyor, arsaya giriyor, gayrimenkule giriyor. Yani halkı ikna edebilmek için bir kere çok kapsamlı, detaylı bir program sunman lazım. Bu programı liyakat ehli siyasiler sahiplenmeli. Bak bugün Türkiye'de bir tek siyasi güç var iktidarda. O da Sayın Cumhurbaşkanı. Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın kalıcılığı kesin. Yani bir emri hak vaki olmazsa Cumhurbaşkanı beş yıl boyunca görevini sürdürecek. Bu görevinin sürdürmemesinin tek bir yolu var. Mecliste işte dört yüzden fazla milletvekilinin bulunması ve bir erken seçim kararı alınması. Başka bir yolu yok. Öyle de bir siyasi güç yok. Ama Cumhurbaşkanı dışındaki atanmış bürokratların, ki bunlar eski müsteşar gücünde bile değiller. Eskiden çünkü müsteşarı Cumhurbaşkanı, Başbakan ve bakan atardı. Hepsi bir kişinin bir imzasıyla orada duruyor. Yani adam ne kadar liyakat ehli olsa bile, konuyu bilse bile bir siyasi gücü yok. Dolayısıyla bunun güven verip de enflasyonla mücadele paketi oluşturulmasına ve o paketin Arkasına durulmasına yetecek bir güç yok Ebru. Şimdi bunu ben görüyorum. Benim gördüğüm gibi bütün dünya görüyor. Bütün dünyanın gördüğü gibi Türkiye'deki yerli ve yabancı yerli yatırımcılar da görüyor. Herkes pozisyonunu ona göre alıyor. O yüzden de bu işin içinden çıkmaları e, çok mümkün değil. Türkiye uzun süreli bir enflasyon dönemine girmiştir. İlk defa böyle bir iktidarla giriyoruz, böyle bir döneme. Bunun e, böyle yüksek enflasyonu aşıp hiper enflasyona savrulmasını engelleyebilecek bir siyasi güç ve bilinç de görmüyorum. Çünkü aynı hataları defalarca tekrar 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 yapıyorlar hep. Dolayısıyla yani şimdi gittiği yol belli, bu yolun sonu da belli. Elindeki imkanlar belli. Yani öyle işte efendim Gabar'da petrol bulduk, yırtacağız. İşte Karadeniz'de gaz bulduk, sıyırdık falan filan. Bu hikayeler şey değil, yeterli değil.
Cari açığı kapatacaklar Gabar'daki petrolü.
Ya, ya Gabar'da, dağda petrol mü olur? Yani petrol dediğin şey oluşumu açısından, ben petrol mühendisiyim ama hep petrolün oluştuğu coğrafyalara bakarsan onlar şeydir. Bakın sen söyle, böyle daha deniz tabanından yükselmiş coğrafyalardır, çöllük coğrafyalardır ağırlıklı olarak. Şimdi Gabar'da petrol varsa da şimdi bu petrol çıkarmanın maliyeti, yani millet petrolü on dolara çıkarırken sen otuz dolar harcıyorsan bir anlamı yok. Dolayısıyla yani bunlar tamam abi bu sefer de yırttık söylemleri bana ikna edici gelmiyor. Hatırlarsan seçimden evvel de Karadeniz'de gaz bulmuşlardı. Ala valayla yakmışlardı gazı filan. Yani böyle seçimler yaklaşırken halka umut pompalayan, tamam bu sefer yırttık dedirten şeyler vardı. E, müjdeler vardı. Burada bir şey daha söyleyeyim.
Evet.
Bak Ebru, İran'da gaz var mı? Var. Petrol var mı? Var. Peki İran'da enflasyon var mı? Var. İşte Suriye'de var, Libya'da var. Yani birçok yerde, Venezuela'da var. Yani Venezuela'da dünyanın en büyük petrol gaz rezervleri var. Ama adamlarda enflasyon yüzde bir milyon. Şimdi doğal kaynaklar sorunu çözmeye yetmez.
Evet.
Görüyoruz bunu. Yani e, halkımız da orada şey kanmasın. İşte Rusya'da da var. Yani ne oluyor? Rusya'da namütenahi doğal kaynak var. Adamlar perişandı, sürünüyorlardı. E, sonra işte Batı el attı. Bunlara ekonomik destek verdi falan filan. Sonra Putin tekrar diktatörlüğe kalktı. Kalktı. Şimdi tekrar sürünecekler. Dolayısıyla doğal kaynak bulmakla yırtmazsın. Doğal kaynağı akıllı kullanabiliyorsan işte Norveç gibi, Amerika gibi, İngiltere gibi o zaman bir şey olur. Yoksa sonun işte Irak gibi olur. Petrolü bol. Suriye gibi olur. İşte İran gibi olur. Yani petrol, doğal kaynak tek başına hiçbir şey anlam ifade etmez.
Diyelim bugün böyle noktalayalım o zaman. Çok teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.